Evet arkadaşlar, milli duyarlılığı yansıtan roman ve romancıları işlemeye devam ediyoruz. Önceki derslerimizde Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Halide Edip Adıvar, Halide Edip Adıvar'ı gördük sevgili arkadaşlar. Şimdi de kimi göreceğiz? Göreceğimiz kişi Refik Halit Karay olacak. Ardından Reşat Nuri Güntekin'e devam etmeyi planlıyorum. Öncelikle Refik Halit Karay ile başlayacağım. Refik Halit Karay, Fecr-i Ati'de başlayan ve sonra da Milli Edebiyat'a geçen 4 sanatçımızdan bir tanesiydi. Bunları hatırlayacak olursak daha önceki dersimizde ifade etmiştim Yakup Kadri Karaosmanoğlu'da. Yakup Kadri'yi buraya tekrar yazıyorum. Yakup Kadri. İkinci isim Refik Halit Karay kendisi. Üçüncü isim Milli Edebiyat'ın kurucularından Ali Canip Yöntem ve edebiyat tarihçimiz Fuat Köprülü. Mehmet Fuat Köprülü arkadaşlar. Mehmet Fuat Köprülü diye yazıyorum. Bu önemli çünkü bundan soru geliyor. AYT'de soru sormayı seviyor ÖSYM. Yayın hayatına Fecr-i Ati'de başlayıp Milli Edebiyat'a geçmiş 4 kişiden bir tanesi Refik Halit Karay. Refik Halit Karay'ın arkadaşlar mizah yazıları da var. Birazcık daha sivri bir dili var. Kirpi takma adıyla mizahi yazılar yazıyor. Kirpi lakabıyla ve bunu Kirpi'nin dedikleri adıyla yayımlıyor. Onun için şunu ekleyebiliriz. Özellikle Türk toplumunun son yüzyılda geçirdiği siyasi ve sosyal değişmelerin neticesinde bozulan insan davranışlarını ve toplumsal yapıyı irdelemeyi çok seviyor. Romanlarında yapıyor bunu ama bunun haricinde de mizahi yazılarını Kirpi'nin Dedikleri adlı eserde toplamayı başarıyor. Kendisi ilk başta milli mücadele bağlamında birazcık hani görüşlerinden dolayı tartışılmış bir sanatçı. Daha sonradan tabii fikirlerinde değişmeler oluyor. Bu bağlamda sürgüne gönderildiğini biliyoruz. Sürgün hayatında tanıdığı Anadolu'yu ve Anadolu dışındaki yerleri realist bir gözlemle ele alıyor. Sürgün romanını buna örnek verebiliriz. Tabii bu arada ne demiştik? Yakup Kadri'nin bir sürgünüyle kesinlikle karıştırmayın sevgili arkadaşlar. Onun bir sürgünü var. Refik Halit Karay'ın ise Sürgün adlı romanı bulunuyor diyorum. Sürgünün ana karakterini de hazır buradayken söyleyelim arkadaşlar. Sürgün romanının ana kahramanı Hilmi Efendi. Hilmi Efendi ismi geçiyorsa. Evet. Ve konusu da sürgün hayatı çekmek zorunda kalan ve yaşadığı acılar yüzünden hayatı sona eren Hilmi Bey'in hikayesi anlatılıyor sevgili arkadaşlar. Evet, Türk öykücülüğünde tam anlamıyla Anadolu'ya yönelten kişi Refik Halit Karay'dır ve memleket hikayeciliğini başlattığını söyleyebiliriz. Memleket hikayeciliğini başlatan kişi Refik Halit Karay'dır. İki tane önemli hikayesi var. Memleket hikayeleri ve gurbet hikayeleri. Belki de sürgün hayatında yaşadıklarından dolayı bu gördüğü gerçekçiliği ve hasreti gurbet hikayelerinde ve memleket hikayelerinde yansıtmayı başarmıştır. Hikaye ve romanlarında tüm milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren yazarlarda olduğu gibi canlı bir gözlem zenginliğiyle vermeyi başarıyor. Özellikle canlı tip ve karakter yaratmayı çok başarılı bir şekilde verebiliyor. Canlı tip ve karakter yaratmada oldukça başarılı. Özellikle neler hakkında daha başarılı olduğunu söyleyebilirim. Daha çok bu kahramanlardan Bey, Paşazade, Züppe, Alafranga tipi yaratmayı çok iyi başarıyor. Alafranga tiplemeleri oldukça güzel arkadaşlar. Miras 7'yi de ekleyebiliriz. Romanlarının çoğunda aile kavramını ele almıştır. Bunun altını çizmem gerekiyor. Aile kavramı onun için de önemli bir kavram ve bunu romanlarının çoğunda dile getiriyor sevgili arkadaşlar. İstanbul'un iç yüzünden bahsetmek istiyorum. Hazır yeri gelmişken. Evet, İstanbul'un iç yüzü. Burada görseli yok. Bir önceki slaytta olması gerekiyor. İstanbul'un İç Yüzü adlı romanında da İttihat ve Terakki Fırkası'nın, şöyle yazıyorum. İstanbul'un İç Yüzü. Bazı kaynaklar İstanbul'un bir yüzü diye de geçiyor. İstanbul'un iç yüzü işte burada arkadaşlar, gördüm. İstanbul'un iç yüzü, İstanbul'un bir yüzü. Biz İstanbul'un iç yüzü diye ekleyeceğiz. İstanbul'un iç yüzü. Aynı şeyden bahsediyoruz. İttihat ve Terakki Fırkası Partisi. İttihat ve Terakki Partisi'nin Birinci Dünya Savaşı sırasında desteklediği savaş zenginlerini eleştiriyor. İttihat ve Terakki Fırkası'nın Birinci Dünya Savaşı'nda desteklediği savaş zenginlerini, şöyle farklı renk seçtim. Savaş zenginlerini ne yapar? Eleştirir. Eleştir. Önemliydi arkadaşlar İstanbul'un bir yüzü, İstanbul'un iç yüzü yani. Bundan soru geliyor ve Sürgün romanından da soru gelme ihtimali kuvvetle muhtemel. Evet, bunun dışında ne ekleyebilirim? Sağlam bir tekniğin göze çarptığı romanlarında kişileri kendi sosyal çevrelerinde kullandıkları dille konuşturmayı başarmış. Az önce söylediğim canlı tip ve karakter yaratmakta başarılı. Züppe, alafranga ve miraslı yedi tiplerini rahatlıkla verebiliyor ve bunları kendi sosyal çevrelerinde kullandıkları dille konuşturmayı oldukça başarılı bir şekilde verebiliyor.
Kuvvetli bir gözlemi var, tasviri var, tahlili var. Eserlerinde de tabii ki realizmin etkisi olduğunu ekleyebilirim. Dili sade, anlaşılır. Halide Edip adı var gibi pürüzlü değil, oldukça net. Yeni Lisan Hareketi'nin başarılı olmasında da önemli katkıları olmuş. O nedenle Türkçeyi önemli bir şekilde kullanıyor. Zengin bir ifade tarzı, sade ve akıcı bir üslubu olan bir yazar olduğunu söyleyebiliriz. Hatta şunu da söyleyebiliriz. Türkçeyi bugün bile en iyi kullanan yazarlardan birisidir. Özellikle arkadaşlar Memleket Hikayeleri ve Gurbet Hikayeleri adlı eserleri mutlaka okumanız gerekiyor. Oldukça başarılı, akıcı dili siz de hakkıyla teslim edeceksiniz. Hikaye ve romanların dışında anıları, fıkraları, makaleleri, sohbetleri, tiyatroları ve mensur şiir türünde eserleri de var. Ben hemen sözümü fazla uzatmadan eserlerini hikayeleştirilmiş bir şekilde size yansıtıyorum. Eklemek istediklerim olunca ekleyeceğim. Öncelikle bir hikayeleştirelim. Kadınlar Tekkesi'nde yaşayan, bugünün saraylısı olan Yezid'in kızı. Şimdi Yezid'in kızı nerede yaşıyormuş? Kadınlar Tekkesi'nde yaşıyormuş. Ve bugünün saraylısı olmuş. Yani hani daha çok ne vardı eserlerinde? Özellikle İttihat Terakki Fırkası'nın desteklediği savaş zenginleri vardı. Böyle kodlayabilirsiniz zihninizi Refik Halit Karay'ın eserlerinde. Kadınlar Tekkesi'nde yaşayan, bugünün saraylısı olarak bilinen Yezid'in kızı İstanbul'un iç yüzünü öğrenince sürgün hayatı yaşamaya başlar. Derin bir ruh hali, teessüf hali duyuyor ve bir sürgün hayatı yaşamaya başlıyor. Kim? Yezid'in kızı. Tekrar alalım. Kadınlar Tekkesi'nde yaşayan, bugünün saraylısı olan Yezid'in kızı İstanbul'un iç yüzünü öğrenince sürgün hayatı yaşamaya başlar. Ve yolda gördüğü bir deliye, en önemli eserleri Memleket Hikayelerinin başlangıcı, Memleket Hikayeleri ve Gurbet Hikayelerini anlatır. Ve yolda gördüğü bir deliye memleket hikayelerini, gurbet hikayelerini anlatır. Evet sevgili arkadaşlar, en önemli eserleri bunlar olmakla birlikte ona ait olan fıkralarından da bahsetmiştim. Fıkraları da şuraya yazayım farklı bir renkle, siz de en azından görürsünüz ve not ederseniz sevinirim arkadaşlar. Özellikle anı, fıkra ve günce tarzında söyleyebileceğimiz 3 nesil 3 hayat. 3 nesil 3 hayat çok önemli eser arkadaşlar. O nedenle soru gelebileceğini düşündüğüm için buraya yazdım. Bir başka eseri Makyajlı Kadın. Makyajlı Kadın. Fıkra, anı, günce tarzında yazılmış eserlerinden ikisini vermiş oldum. Romanlarını ekleyeceğim. Benim hikayemde olmayan fakat çokça çıkan ve kapağında az önceki slaytlarda verdiğim Nilgün adlı romanı önemli. Başka Anahtar adlı romanı önemli. Onu tekrar buraya yazıyorum. Altını çiziyorum anahtarın sevgili arkadaşlar.
Evet, sanırım bu kadar yeterli olacaktır. Çünkü ÖSYM'nin de en çok vurguladığı eserleri söylemek bizim için daha ekonomik bir hal alacaktır. Geçiyorum tekrar hikayeleştirmeye sevgili arkadaşlar. Şimdi ana karakterimiz kimdi? Yezid'in kızıydı. Yezid'in kızı. Yezid'in kızı, bu büyüyen de diyebilirsiniz. Büyüyen diyeyim ben buraya. Evet, nerede büyümüştü? Kadınlar Tekkesi'nde büyümüştü. Kadınlar Tekkesi'nde büyüyen ve bugünün saraylısı olan, bugünün saraylısı. Bunun dizisi de yapıldı arkadaşlar. İzleyenler varsa. Bugünün saraylısı olan Yezid'in kızı ne yaptı? İstanbul'un iç yüzünü öğrendi. İstanbul'un iç yüzünü öğrenince ne hayatı yaşamaya başladı? Sürgün hayatı yaşamaya başladı. Yolda gördüğü bir deliye durduk yere ne yapmaya başladı? Hikayeler anlatmaya başladı. Bunu hikayeler memleket hikayeleri ve gurbet hikayeleriydi arkadaşlar. Gurbet hikayeleri. Hikayemiz kısa ve net. Nilgün'ü de ekleyebilirsiniz. Belki delinin ismi yolda gördüğü deli birisi olan Nilgün'e diyebilirsiniz. Bu şekilde zenginleştirme size kalmış bir durum. Evet, tekrarlayacak olursak ben kısaltarak yazacağım. Siz söyleyeceksiniz. Evet, büyüyen kim büyüdü? Şuraya büyüyen yapayım, daha iyi oluyor bence. Yezid'in kızı. Evet, nerede büyüdü bu? Evet. Kadınlar tekkesinde büyüyen ve bugün ne oldu? Bugünün saraylısı olarak anılan Yezid'in kızı neyi öğrendi? İstanbul'un iç yüzünü öğrenince ne hayatı yaşamaya başladı? Sürgün hayatını başladı. Bu nedenle hani hayal kırıklığından dolayı ne yaptığını bilemedi ve yolda gördüğü bir deliye durduk yere, bu delinin ismi Nilgün olabilir mesela. Nilgün'e, deli olan Nilgün'e ne anlatmaya başladı? Memleket hikayeleri ve gurbet hikayelerini anlatmaya başladı. Evet, son bir kez yapıyorum. Kadınlar tekkesinde büyüyen, bugünün saraylısı olarak bilinen Yezid'in kızı İstanbul'un iç yüzünü öğrenince sürgün hayatı yaşamaya başladı. Yolda gördüğü bir deli olan Nilgün'e memleket hikayeleri ve gurbet hikayelerini anlatmaya koyuldu. Evet, hikayelerini tekrar şöyle gösteriyorum size arkadaşlar. Son bir kez yansımasını yaptım. Nilgün'ü ekledik, anahtarı ekledik. Elinde bir anahtar olan deliye de olabilir. Hikayemizi bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, böylece Refik Halit Karay'ı yani Kirpi'yi takma adıyla beraber Kirpi'yi tamamladık. Şimdi yeni sanatçımıza geçeceğiz. Kim? Reşat Nuri Güntekin'e geçiyorum sevgili arkadaşlar. Reşat Nuri Güntekin Memleket edebiyatımızın kurucuları arasında yer alan sanatçımız olarak biliniyor. Türk edebiyatının en çok sevilen roman ve hikayecilerinden olduğunu siz de biliyorsunuz çünkü siz de okudunuz. Zaten görüyorsunuz eserlerini, Yaprak Dökümü, Çalıkuşu, bunlar önemli Türk edebiyatında romanlar ve hepimiz duyduk. Belki dizilerini izledik sevgili arkadaşlar. Yurt gerçeklerini ve Anadolu insanını gerçekçi bir anlatımla romanlarında ele aldı. Gerçekçi olduğunu söyleyebiliriz. Sebebi var. Sebebi de şu: Anadolu'nun birçok yerine gezdi. Anadolu'daki sosyal hayatı ve Anadolu insanını gözlemleme imkanı buldu. Neden? Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı müfettişi olarak zaten görev yaptı. Anadolu'nun pek çok yerine girdi ve onları realist bir şekilde eserlerine yansıtmayı başardı. Ve gözlem gücünün yanında duygusallığa da yer verdiğini söylüyorum. Bu da bizi oldukça etkiledi. Romanlarında bu bağlamda romantizm ve realizmin iç içe bulunduğunu da söylememiz mümkündür sevgili arkadaşlar. Zaten bizim aklımızda, kalbimizde yer edinmesinin sebebi bu realizmin içerisinde romantizmi de barındıran eserleri bir arada verme kabiliyetidir. Evet, Reşat Nuri Güntekin duygusal romanlar ve toplumsal romanlar olmak üzere iki farklı temada roman yazdı. Duygusal romanlar ve toplumsal romanlar. Sayılı kişi bunu başarmıştır. Bir tanesi de Reşat Nuri Güntekin'dir. Evet, romanlarında genellikle Anadolu insanının yaşantısı. Zaten konumuzun temeli bu. Anadolu insanı, Anadolu merkezli olan romanları anlatıyoruz biliyorsunuz. Anadolu insanlarının sorunlarını, kişisel duygularını, inançlarını, hatta gelenek ve göreneklerini hangi bağlamda anlattı? Öğretmen, memur, işçi, şehirli, köylü, kadın, erkek, serseri, muhafazakar ve gelenekçi gibi çeşitli tipler aracılığıyla dile getirmeyi başardı. Ama en etkili yol öğretmen ilişkisiyle anlatması sevgili arkadaşlar ki nereye gideceğiz? Tabii anlattığımız şey Çalıkuşu romanı olacak. Tekrar söyleyecek olursak bu karakterler öğretmen, memur, işçi, şehirli, köylü, kadın, erkek, serseri, muhafazakar ya da gelenekçi gibi çeşitli tipler aracılığıyla anlatması farklı yönlerden de bakabildiğini göstermiştir. Eserleri de memleket edebiyatı anlayışını görüyoruz tekrar. Yani süsten uzak, sade bir dil kullandığını söylememiz mümkündür Reşat Nuri Güntekin için. Evet, önemli bir sayfaya geldik arkadaşlar. Burada şuraya vurgu yapacağım özellikle. Çalıkuşu'nda Feride karakteriyle, Acımak'ta Zehra kahramanıyla, Yeşil Gece'de Şahin ile, Kan Davası'nda Ömer ile öğrencilerini ve görev yaptıkları çevreyi aydınlatmayı görev bilen idealist öğretmenler tasvir edilmiştir. Evet, az önce söyledim. Reşat Nuri Güntekin Milli Eğitim Bakanlığı müfettişliği yapmış. Onun için eğitimi çok iyi biliyor. Bir öğretmen gözüyle de bakabiliyor. Ve karakterlerini Anadolu'yu gözlemlerken Feride ile Çalıkuşu, Zehra ile Acımak, Şahin ile Yeşil Gece, Ömer ile Kan Davası'nda birer ana kahraman yaratmayı başarmıştır.
Bununla birlikte Gizli El ve Çalı Kuşu dışındaki tüm romanlarında Cumhuriyet'in ilanından sonra yazdığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, Gizli El ve Çalı Kuşu'nun dışındaki tüm romanları Cumhuriyet'in ilanından sonra yazdığını söylememiz mümkündür. Öğretmenlik ve müfettişlik yaptığı için romanlarında öğretmen kahramanların özel bir yeri var. Feride'nin Çalı Kuşu'nda olduğunu, Zehra'nın Acımak'ta olduğunu, Yeşil Gece'de Şahin'in bulunduğunu ve Ömer'in de Kan Davası'nın ana karakterleri olan öğretmen tipleri olduğunu söylememiz, idealist öğretmenler olduğunu söylememiz mümkün. Evet, Reşat Nuri'nin diğer eserlerinden olan Dudaktan Kalbe, Akşam Güneşi, Bir Kadın Düşmanı romanlarında bireysel konuları anlatmakla beraber özellikle taşra kasabalarında geçen olayları, Anadolu insanını ve güç yaşam koşullarını anlattığında söylememiz mümkündür arkadaşlar. Evet, Anadolu kolay değil, milli mücadeleye girmiş bir hareket var, bir devrim var, bir inkılap var. Bunun sonucunu ödeyen bir halk var. Büyük çatışmalar olmuş, büyük savaşlar verilmiş, milli mücadeleye destek vermiş elinde avucunda beraber ne varsa vermiş. Bu nedenle güç yaşam koşullarının içerisinde bulunan Anadolu insanını veriyor. Bu bağlamda bu üç romanda Dudaktan Kalbe, Akşam Güneşi, Bir Kadın Düşmanı'nda bireysel konuları anlatıyormuş gibi ama alt platformda anlattığı taşra kasabalarında geçen olaylar ve Anadolu insanının yaşadığı güç koşullarda verilmiştir. Yeşil Gece'de ise, evet, önemli romanlarından bir tanesi daha Yeşil Gece'de ise Şahin Bey'in şahsında Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki eski yeni ve ileri geri çatışmasını ele almıştır arkadaşlar. Aydın halk gibi düşünebilirsiniz. Evet, Yaprak Dökümü'nde, Gizli El'de ve Eski Hastalık romanlarında ise eğitim, aile ve toplum konularına yöneldi. Alt tarafta romanlarını bir arada görüyorsunuz. Az sonra tabii ki hikayeleştireceğim, merak etmeyin. En önemli eserlerini ben tekrar altını çizeceğim. Çalı Kuşu, Yeşil Gece, Yaprak Dökümü, Acımak, Damga, Dudaktan Kalbe, Akşam Güneşi, Bir Kadın Düşmanı, Ateş Gecesi, daha çok Değirmen, Miskinler Tekkesi ve Kavak Yelleri en çok sorulan sorular arkadaşlar. Tahtada görüyorsunuz, tekrarlamayacağım çünkü sonraki slaytta da ben bunlara değineceğim. Evet, Reşat Nuri Güntekin'in hikayeleştirilmiş olan eserleri tahtada yansıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Romanları, oyunları, hikayeleri ve gezilerini şu anda tahtada görüyorsunuz. Bunların roman hikayeleştirilmiş halini şimdi beraber yapacağım. Sonra eklemek istediklerim var. Onları ekleyeceğim. Kahramanlarını da söylemeye çalışacağım. Evet, bu sefer yine Miskinler Tekkesi'nde büyüyen Çalı Kuşu, ana karakterimiz Çalı Kuşumuz var. Tabii diğer romanları karıştırmayalım arkadaşlar. Refik Halit Karay'ın eserinde vardı tabii ki. Orada da Kadınlar Tekkesi'nde büyüyen bir Yezid'in kızı vardı. Burada Miskinler Tekkesi'nde büyüyen Çalı Kuşumuz var. Evet, ana karakterimiz Çalı Kuşu. Çalı Kuşu, Miskinler Tekkesi'nde büyüyen Çalı Kuşu akşam güneşinin batışına acımak istemiyordu. Çok canı yanmış artık, tamam mı? Miskinler Tekkesi'nde büyümüş çünkü garip, fakir, annesi ölmüş. Gerçekten Çalı Kuşu, Feride'nin annesi ölüyor biliyorsunuz. Akrabalarının yanında, teyzesinin yanında yaşıyor. O nedenle sanki Miskinler Tekkesi'nde büyümüş gibi kodladım ben hikayede. Miskinler Tekkesi'nde büyüyen zavallı Çalı Kuşu artık akşam güneşinin batışına acımak dahi istemiyordu. Bu nedenle yeşil bir gecede yaprak dökümünü izlerken bir kadın düşmanının dudaktan kalbe doğru inen bir damga vurduğunu gördü. Sanki bir yumruk gibi kodlayalım kafamıza. Dudaktan kalbe doğru inen bir damga vurduğunu gördü. Evet, tekrar alıyoruz. Çalı Kuşu. Miskinler Tekkesi'nde büyüyen Çalı Kuşu akşam güneşinin batışına dahi acımak istemiyordu artık. Bu nedenle yeşil bir gecede yaprak dökümünü izlerken bir kadın düşmanının dudaktan kalbe doğru inen bir damga vurduğunu gördü. Öte yandan başka olaylar gelişiyor. Öte yandan Tanrı Dağı ziyafeti için yola çıkan Balıkesir muhasebecisinin bir tanrı misafirinin sönmüş yıldızlar altında gezdiği yerleri Anadolu notları diye kaleme aldığını gördü. Öte yandan bir gezginimiz var. Bu gezginin adını Balıkesir muhasebecisi olarak kodladım. Tabi oyun bu arkadaşlar bu arada. Tanrı Dağı ziyafeti için yola çıkan Balıkesir muhasebecisi bir tanrı misafirinin, Tanrı Dağı ziyafeti, Tanrı Dağı ziyafeti misafirinin sönmüş yıldızlar altında gezdiği yerleri Anadolu notları diye kaleme aldığını gördü. Gezi yazısı. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet net, anlaşılır bir hikayeleştirme yöntemimiz var. Bu şekilde akılda daha da kalacağını görüyoruz. Söyleyebiliriz. Hemen sizinle beraber boşlukları dolduracağız. Merak etmeyin, aklımızda kalan yönlerini söyleyeceğiz. Ama öncelikle Reşat Nuri Güntekin'in şu kahramanlarından birazcık not tutmanızı istiyorum. Özellikle Çalı Kuşu'nu zaten biliyorsunuz ama ben yine de hani anımsatmak için söyleyeceğim. Feride'miz var. Feride'nin aşık olduğu Kamuran'ımız var. Kamuran'la beraber, Feride aşkıyla beraber Feride'ye Feride'ye birazcık daha manevi olarak koruyuculuk yapan Hayrullah Bey var. Yani korumak amaçlı evlenecek. Anadolu'daki kendisine olumsuz bakan insanlardan korumak amaçlı. Ama daha sonra tabii Kamuran'la Feride'nin evlenmesi için bir vasiyet bırakacak. Evet, en önemli eserleri ne için konuştuk? Bunların hepsi sevgili arkadaşlar Çalıkuşu romanının kahramanları. Alt tarafa hemen geçiyorum. Damga romanının önemli kahramanı olan 2. Abdülhamit devri paşalarından birinin oğlu olan İffet diye bir kahramanımız var. Bununla beraber Cemil Kerim Bey var. Cemil Kerim Bey var. Cemil Kerim Bey'in karısı da var aynı zamanda. Yani Vedia dediğimiz eşi var. Bu isimleri görüyorsanız da Damga eserinin ana karakterlerini görüyorsunuz demektir. Yeşil Bir Gece için konuşacağım şimdi. Silmek zorundayım arkadaşlar. Durdurup geri bakabilirsiniz. Ana karakterimiz tabii ki Şahin Bey. Bunu tekrarlamıştım iki slaytımda da. İdealize edilmiş bir öğretmen tipiydi. Onunla beraber Rasim Bey, Mühendis Deli Necip, Mühendis Deli Necip, Eyüp Hoca gibi karakterleri görürseniz de bilin ki Bir Yeşil Gece romanını çözüyorsunuz demektir. Evet, bununla beraber tekrar siliyorum arkadaşlar. Yaprak dökümüne geleceğim. Yaprak dökümünü tabii ki biliyorsunuz ama ben yine de anımsatmak için söylüyorum, yazıyorum buraya. Yaprak dökümünde Ali Rıza Bey, Ali Rıza Bey ile birlikte Şevket var. Şevket. Daha sonra Leyla var. Kızı Ali Rıza Bey'in. Necla var. Fikriye var. Düzeltiyorum. Fikret var. Ve Hayriye Hanım var. Evet, ana karakterler bu şekilde verilmişse size bilin ki yaprak dökümünü soruyordur soru. Yeşil Gece'yi söyledim. Acımak romanını zaten daha da önce söylemiştik arkadaşlar. Zehra ana karakterimiz. Zehra kahramanından bahsediyorsa size Acımak romanı soruluyordur. Evet, fazla da uzatmayacağım çünkü kaydım uzuyor. Şimdi ana karakterimiz kimdi? Çalıkuşu'ydu. Çalıkuşu nerede büyüdü? Miskinler Tekkesi'nde büyüdü arkadaşlar. Miskinler Tekkesi'nde büyüyen Çalıkuşu ne yapıyordu? Batıyorsa akşam güneşi batıyordur. Akşam güneşinin batışına ne yapmak istemiyordu? Acımak istemiyordu. Bu nedenle yeşil bir gecede ne izliyordu? İzliyorsa yaprak dökümünü izler. Ne izleyecek? Yaprak dökümünü izlerken ne oldu? Ne oldu? Bir kadın düşmanı var. Bir kadın düşmanının dudaktan kalbe, dudaktan kalbe doğru inen bir damga vurduğunu gördü ve üzüldü. Zaten Miskinler Tekkesi'nde büyümüş. Yazık. Öte yandan Tanrı Dağı ziyafeti için yola çıkan bir Balıkesir muhasebecimiz var. Balıkesir muhasebecisi var. Bu ne yapıyor? Bir tanrı misafirini görüyor. Bir tanrı misafirinin sönmüş yıldızlar altında gezdiği yerleri Anadolu notları diye kaleme aldığını fark ediyor. Evet arkadaşlar, son bir kez daha yansıtıyorum. Dersimiz burada noktalayacağım sevgili arkadaşlar. Buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde yine aynı konuyla ilgili devam edeceğiz. Görüşmek üzere.